Şu an bizim bütün ekip arkadaşlar burada.
Neyse hiç şimdi karışmadan.
Bir veda duasını yapacağız.
Herkes sesimi duysun. Herkes Kabe'ye bak.
Selamun Aleyküm.
Kalkın ayağa, ayağa kalk.
Abla
Gel, gel.
Şu an veda e, duasını yapacağız. Ve Kabe'ye dönüyoruz. Yüzümüzü Kabe'ye döndürüyoruz. Buradayım hocam, buradayım. Buradayım abla. He, veda duamızı yapıyoruz şu an. Veda duamızı yapacağız.
Bir kişi namaz kılıyordular. Biliyorlar buraya geleceğimizi. Yıldız Hanım, Gül abla, Seyit, Güzel Hanım, şey, abla. Var. Gelirler gelirler.
Serhat abla nerede?
O yok mu sabah nerede? Saadet Hanım. Görmedim bu sabah. Haberi yok.
Hocanın haberi vardır.
Var mı?
Sor. Veda duasına gelecek mi?
Ya. Hocam Saadet Hanım'dan haberin var mı? Onun yanında olan kadın Hanım. Tamam, tamam gelmiş o zaman buraya.
Hocam başlıyor muyuz?
Yok yok bak.
Daha gel.